Hızlandı. Hazırlıkların yapıldığı yerlerden biri de kışın çetin geçtiği Kırklareli'ne bağlı Dereköy. TRT Haber ekibi Bulgaristan sınırına yakın olan Dereköy'e gitti ve yapılan hazırlıkları yerinde görüntüledi.
Kar çatıları kapladı bile. Kırklareli Türkiye'nin çetin kışıyla ünlü şehirlerinden. Kış gelince bu zorlu şartlarda hayatı kolaylaştırmak için yapılan son hazırlıklar da hızlandı.
Balkanlardan gelen soğuk ve yağışlı hava ilk olarak sınır köylerini etkiliyor. Kırklareli'nin Bulgaristan sınırına yakın yerleşimlerden Dereköy bunlardan biri. Köy sakinlerinden Kıyıcı ailesi ateşi yaktı, kazanda pekmez kaynatıyor.
Önce salçalardan başlıyoruz. Tarhana, yufka, kesme pilav, kuskus, aklına ne gelirse. En son geriye kalanlar petmezlerimiz. Evde her zaman hazır yiyecek. Tatlısından, tuzlusundan, turşumuz.
Kışın kuzinelere atılacak odunlar kesilip istifleniyor. El birliğiyle pekmezler kaynatılıyor. Tarhanalar yoğruluyor, yufkalar açılıyor. Kilerler kışlık yiyeceklerle dolduruluyor.
Niye özellikle tarhana kışları çok tüketilir?
Lezzeti ve soğuğa çok koruyucu olduğu için tarhana yaparız, pekmezi yaparız. Kış daha rahat geçiyor.
Annelerimizden gördüğümüz için bir hazırlan ilgimiz yok. Her şeyimizi kendimiz yapıp kendimiz pişiriyoruz. Yani misafirimiz de gelse hemen elimizin altında.
Binbir emekle hazırlanan ürünler kış boyunca karınları doyurup sofraları zenginleştirecek.
Sayın seyirciler,